Nerede bakalım burada ses var. Nerede şu? Şurada. Hı. Merhaba. Hoş geldiniz. Ne satıyorsun? Bayram şekeri.
Bu sene geldi zaten başkanım.
Hepsinin kutusu var mı?
Evet, evet, evet.
Benden mi belli saç?
Satın almayla beraber firmayla anlaşmalı.
Şey koyuyorlar mı?
Yok, ürünlerin üzerlerinde tavsiye eden fiyat yok. Ama yoğurt ürünlerinde var bazılarında.
Merhaba. Başkanım, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun.
Allah iyilik versin başkanım. Sizi görmek bizim için bir şereftir başkanım. İyi ki varsınız.
Biz de öyle. Teşekkür ederiz. Nasıl işler?
Elhamdülillah, çok şükür.
Elle yazmışlar. Bunların elle yazılmayıp barkodlu olacağını söylerler efendim.
Doğru. Belli olmaz. Hayırlı işler. Ne var ne yok? Merhaba. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Evet başkanım, şey, tavsiye edilen şey diyor başkanım. Yani e, sorumluluğu iş yerine bırakıyor.
Hı.
Herhangi bir bozulma vesaire gözle gözükecek şekilde ya da yoksa e, sorumluluğu şeye bırakıyor. Yani direkt son kullanma tarihi gibi değil, evet. Yani doğacak bir şey yok. Şuna da bir bakabilirseniz.
Şuna bir bakar mısınız?
E, müdürüm. Ona böyle
Normalde fıstık ezmesi böyle olmaz mı?
Yani bunda hiçbir etiket yok.
Nedir yani bu böyle satılır mı?
Ya etiket olması lazım başkanım.
Bunları hep
Bunun dış paketi var mı? Dış ambalajı. Nereden açtınız bunu?
Dış ambalajı var. Altta kaldı.
Bir bakabilir miyiz ona?
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olsun, nasılsınız?
Doğru.
Şey olmuş ama.
Maraş'tan birisi e, elle şeyiyle getirdi.
Sertleşmiş. Böyle ambalajsız mı getirdi?
Evet.
Etiketsiz. Böyle işte almamamız lazım.
Ha, tamam, onu iade ederiz.
Etiket olması lazım. İzlenebilirliğini sağlayamıyoruz. Ve ürünler
Anladım.
Bozulma da biraz olmuş yani.
bozulma başlamış sert şey. Bakın renginde.
İade ederiz onlar sıkıntı yok.
Bunu iade edemezsiniz de.
Yok ederiz. Yani faturalı falan aldığımız belli. Geçen ay geldi. Hava değişiminden dolayı böyle sertleşti zaten. Orijinal fıstık ezmesi.
İşte etiketsiz aldığınız için bunu
İçeriği böyle bak. O bundan. Aynı.
Ne bu?
Bu fıstık ezmesi bu. Maraş'tan geliyor.
Anladık da. Bunun bir ambalajı üzerinde üretim tarihi, üretim yeri, son kullanma tarihi olması
üretim yeri.
Doğru haklısın.
lazım. Olmadan olmaz.
Tamam.
Nerede patron?
Hoş geldiniz başkanım.
Dükkan sahibi nerede?
Ben sahip burada değil.
Ha, sen mi sen bakıyorsun?
Biz yeniyiz.
Öyle mi?
Hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah. Nasıl işler?
Çok şükür başkanım. Hoş geldiniz.